Şimdi T'lediğimiz yerden belimizi dikiyoruz. Sizin makinenizde böyle çektiğinizde eğer esneme olmuyorsa dikiş adım ayarınızı küçültün. Çektiğinizde kopmayacak hale getirerek dikin. Yani deneyerek yapın. Çünkü ev tipi makinalarda farklı işlem gerektirebiliyor. Bu reçmi makinamız. Ben bunu iki şekilde kullanıyorum. Bir biye yapacağım da bunu ileriki videolarımda göstereceğim. İkincisi de reçmede. Belimizi T'ledik. Eğer reçme makinanız varsa reçmede daha iyi esnediği için ipiniz kopmadan kullanırsınız. Bakın şimdi T'lediğimiz yerden devam ediyorum. Ve şu göz hizam şuranın aynı ölçüde gitmesini sağlıyorum. Tam dikişe dikişe denk getir. Bak burada kalınlık olduğu için kayma yapabilir. Ayağı önce kaldırın, itin. Şimdi dikişe denk getirdik. Üstteki iki ipi kesiyorum. İki dikiş ipimiz. Sonrasında burayı çekiyorum. Sağlıyorum ki sökülme yapmasın. Alttaki kumaşa çok dikkat edin.
Büyük makasla zorlanabilirsiniz. Bunu küçük makasla da kesebilirsiniz. Bu çıt çıt makasıyla keserseniz sizin için daha sağlıklı olur. Belimizi reçmesini bitirdik. Şimdi şuradan hafif bir açıklık yapıyorum. Bu açıklıkta çatal iğnemizi böyle geçiriyoruz. Geçirip yerleştiriyorum. Bakın şu dönmemesini engellemek için dağıtın. İtin, çekin. İtin, çekin ve şöyle dağıtın. Lastiği döndürmeden çıkarın. Bunu çıkarttıktan sonra şuraya lastiğin kaçmasın diye böyle birleştirin ve şöyle dağıtın. Belimizi olacak kadar dağıtıyorum. Lastiğin özelliğine göre değişir. Sert lastik, yumuşak lastik. Siz kendi belinize göre böyle giydikten sonra üzerinizde ölçün, yeterliyse kesin. Şimdi şuradan kesiyorum. Dönmeden şöyle çekin. Şuradan şöyle iç içe koyup makinenizle dikin. Şimdi bakın. Buradan tutup şöyle lastiği dağıttım. Bu dikiş üstünden bir dikiş dikeceğiz. Bunu isterseniz tüm dikiş de yapmayabilirsiniz. Şöyle sade dikiş yerlerini buradan, bu dikişten ve şöyle ikisinin ortasını bulup buradan ve buradan.
Siz top iğne takın. Ben elimle tuttum, biliyorum yerleri, dikeceğim yerleri. Siz top iğne takabilirsiniz. Bakın belimiz bitmiştir. Dikişe dikişi denk getiriyoruz. Buna dikkat edin. Ve aşağı yukarı 1,5 santim mesafe ayarlayarak gidiyorum. Bunu yaparken de şu ütü hattımızın eşit olmasını sağlayın. Şimdi isterseniz bu dikişin tam denginden normal bir dikiş dikebilirsiniz. Veya çift dikiş iğneniz varsa normal ev tipi makinalarında o çift dikişle dikebilirsiniz. Eğer reçmeniz varsa en güzeli reçme ile yapmak. Her zaman dikişten başlayın. Orta A dikişimizin denginden. Tam dikişin bitim yerine geldiğimizde birebir üstüne dikin ki buradaki dikişiniz çirkin durmasın. Şimdi öncelikle şu üst dikişi kesiyorum. Şu içindeki 3 tane ipimiz var burada. Bu 3 ipi bağlıyorum. Bağlamamın sebebi bazı halılarda serbest bırakılıyor. Buradaki ilmek açıldığında sökülüp gidiyor. Sadece üstteki parçayı alıyorum. Dikiş ipini ve kumaşı kesmeden devam ediyorum. Şöyle anlatayım. Çektiğinizde dikişlerinizde kopma olmaz. Ama normal bir dikiş makinesinde bu kırılır. Yardımcımla tanıştırayım size. Asil Bey. Merhaba Asil. Keyfi yerinde. Bakın bu üzerindeki şeyi de ben diktim. Ayağında yara oluşmuştu. Yarayı devamlı yaladığı için böyle bir şey de ettim. İçi elyaflı. Ayağına ulaşamıyor.